Bir çocuk düşünün. Elinde sarı kırmızı atkı, gözlerinde hayaller. O çocuk bir gün Galatasaray'ın kaptanı olmayı düşlüyordu. Ama hayat bazen hayalleri alır, başka yollara savurur. İşte bu Hakan Çalhanoğlu'nun hikayesi. Bir zamanlar Galatasaray'ın evladı, şimdi ise Fenerbahçe'nin kapısında. Evet, yanlış duymadınız. Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe ile görüştü. Bu bir transfer haberi mi yoksa bir ihanet destanı mı? Hazırsanız bu duygusal ve çalkantılı yolculuğa başlıyoruz. Hakan Çalhanoğlu 1994'te Almanya'da doğdu ama kalbi hep Türkiye'ydi. Çocukluğu sarı kırmızı renklere tutkuyla geçti. Babası Hüseyin Çalhanoğlu, oğlunun Galatasaray'da oynamasını hayal ediyordu. Hakan, Mannheim sokaklarında top koştururken Ali Sami Yen'de taraftarları selamlamayı düşlüyordu. Ama kader onun yolunu önce Leverkusen'e ve İtalya'ya çizdi. 2017'de Milan'a transfer olduğunda Galatasaray taraftarı hala umutluydu. Bir gün dönecek dediler. Ama o dönüş hiç de hayal edildiği gibi olmadı. 2021 yazı Hakan Çalhanoğlu Milan ile sözleşmesini yenilemedi ve ezeli rakip Inter'e bedavaya imza attı. Milan taraftarları şokta. "Hakan bize ihanet etti" dediler. Sosyal medyada linç kampanyaları başladı. Ama asıl bomba Zlatan İbrahimovic'ten geldi. Hakan'ın Inter'e geçişiyle ilgili Zlatan, Milan'ın şampiyonluk kutlamalarında 2022'de sahneye çıktı ve alaycı bir şekilde "Hakan'a bir mesaj gönderin, o bir dönek" dedi. Stat bir anda "Hakan satılmış" tezahüratlarıyla inledi. Zlatan, Hakan'ı açıkça dönek olarak suçladı, onun Milan'ı terk edip rakibe gitmesini bir ihanet olarak nitelendirdi. Bu sözler Hakan'ı derinden yaraladı. Hakan, TV Bu Spor'a verdiği röportajda "Zlatan 40 yaşında, benim yaşımda değil. Böyle şeyler yapmamalı" diyerek yanıt verdi. Ama bu cevap Milan taraftarlarının öfkesini dindiremedi. Inter'de Hakan adeta bir yıldız gibi parladı. Şampiyonlar Ligi finaline kadar yükseldi, frikikleriyle, asistleriyle, liderliğiyle adından söz ettirdi. Ama Milan taraftarları için o hala bir dönekti. Inter taraftarları ise Hakan'ı bağrına bastı. Onun sahadaki sihri Milano'nun mavi siyah tarafını coşturdu. Ama bu Galatasaray taraftarının yüreğindeki yarayı daha da derinleştirdi. Çünkü Hakan bir zamanlar aslan olan çocuk artık başka bir hikayenin kahramanıydı. 2025 yazı Hakan'ın adı yeniden Türkiye ile anılmaya başladı. Galatasaray taraftarı heyecanlı.
Hakan geri dönüyor. Dedikoduları sosyal medyayı sardı. Inter'in sportif direktörü Piero Ausilio Galatasaray ile görüştüklerini doğruladı. Ama ne oldu? Görüşmeler bir anda tıkandı. Peki neden? Galatasaray Hakan'ın 30 milyon euroluk bonservis bedelini karşılayamadı. Kulübün mali durumu Şampiyonlar Ligi gelirlerine rağmen bu transfer için yeterli olmadı. Ayrıca Inter'in Hakan'ın maaşını karşılamasını istemesi Galatasaray'ın bütçe planlamasını zorladı. Ausilio, "Hakan için Galatasaray ile masaya oturduk ama anlaşmaya varmak imkansızdı," dedi. Hakan'ın babası Hüseyin Çalhanoğlu'nun Instagram'da Galatasaray'ı takipten çıkması taraftarın yüreğine bir hançer gibi saplandı. Sosyal medyada "Hakan bizi sattı" yorumları yükseldi. Galatasaray'ın transferde yaşadığı bu çıkmaz taraftarı hayal kırıklığına uğrattı. Hakan çocukluk hayalini mi reddediyordu yoksa başka bir plan mı vardı? Evet, yanlış duymadınız. Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe ile görüştü. Inter'in 30 milyon euro bonservis istediği konuşuluyor ama Fenerbahçe 15-20 milyon euroya bu transferi bitirmek için pazarlık yapıyor. Teknik direktör Jose Mourinho Hakan'ı kadroda görmek istediğini açıkça belirtti. Fenerbahçe'nin bu hamlesi sadece bir transfer değil, adeta bir güç gösterisi. Hakan'ın Fenerbahçe'ye gitme ihtimali Galatasaray taraftarının kanına dokunuyor. Çocukluğunda sarı kırmızı formayı giyen, Ali Sami Yen'i hayal eden bir oyuncunun Kadıköy'de kaptanlık bandını takması. Bu sadece bir transfer mi yoksa bir kimlik meselesi mi? Peki, Hakan Fenerbahçe'ye gelirse ne olur? Fenerbahçe'nin kadrosu zaten yıldızlarla dolu. Marco Asensio'nun yaratıcı pasları, Milan Skriniar'ın sağlam savunması, Jhon Duran'ın hızı ve gol vuruşları ve tabii ki Youssef En-Nesyri, Hakan'ın uzun toplarıyla adeta bir gol makinesine dönüşebilir. Hakan'ın saha görüşü ve milimetrik pasları En-Nesyri'nin hava hakimiyetiyle birleştiğinde rakip savunmalar için kabus olabilir. Teknik açıdan bakalım. Hakan bu sezon Inter'de %88 pas isabetiyle oynuyor, maç başına 2,1 kilit pas üretiyor ve frikik golleriyle adından söz ettiriyor. Fenerbahçe'nin 4-2-3-1 dizilişinde Hakan orta sahada Fred ile birlikte oyunu kontrol edebilir. Asensio'nun kanatta serbest rolde gezinmesi Hakan'ın uzun toplarını daha etkili hale getirebilir. Skriniar'ın savunmadaki liderliği Hakan'ın önde risk almasını sağlayacak. Jhon Duran ve En-Nesyri ise Hakan'ın yaratıcı paslarıyla beslenecek. Örneğin Hakan'ın maç başına 1,2 uzun top isabeti.
En-Nesyri'nin hava toplarındaki %65 başarı oranıyla birleşirse Fenerbahçe'nin hücum gücü katlanabilir. Mourinho'nun disiplinli futbol anlayışında Hakan'ın liderliği ve tecrübesi takımı Şampiyonlar Ligi'nde bile iddialı hale getirebilir. Fenerbahçe taraftarları sosyal medyada "Hakan'a gel" mesajlarıyla çalkalanıyor. Ama Galatasaraylılar, onlar için bu bir ihanet. Sosyal medyada yorumlar ikiye bölünmüş durumda. Fenerbahçe taraftarları "Hakan bize güç katacak" diyor. Galatasaraylılar ise "Bu ihanetin bedeli ağır olur" diye haykırıyor. Hakan'ın son Instagram paylaşımına gelen yorumlar bu duygusal fırtınayı özetliyor. "Sarı kırmızı sana yakışırdı Hakan" yazanlar da var. "Kadıköy'e hoş geldin" diye coşanlar da. Hakan Çalhanoğlu'nun hikayesi futboldaki sadakat ve ihanet arasındaki ince çizgiyi anlatıyor. Bir zamanlar Galatasaray'ın evladı olan bu çocuk şimdi Fenerbahçe'nin kapısında. Zlatan'ın dönek sözleri Milano'da yankılanırken şimdi İstanbul'da yeni bir tartışma başlıyor. Peki bu hikaye nasıl bitecek? Hakan Inter'de mi kalacak? Yoksa Kadıköy'de yeni bir destan mı yazacak? Belki de bu sadece bir başlangıç. Ama bir şey kesin. Hakan'ın yolu her zaman tartışma yaratacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Hakan'ın Fenerbahçe'ye gitmesi bir ihanet mi yoksa sadece profesyonel bir tercih mi? Yorumlarda buluşalım. Ve eğer bu hikayenin derinliklerine inmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pause Futbol olarak her zaman sizinle en sıcak haberleri paylaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.